Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Global Farmer'dayız. Oyunun önceki videolarına çok güzel bir beğeni de geldi, izlenme de geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma da ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Bu oyunun devamını çekeceğim. Yani böyle size sormak istiyorum. Yani bu oyunu ard arda her gün mü çekmeliyim? Yoksa araya başka oyunlar soktuğumda hani böyle biraz sizin için sıkıntı mı oluyor? Onu da bana belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben araya farklı oyunlar sokuyorum. Ama bir başlayıp mesela tek bir oyunu da devam ettirebiliriz. O tarzda bir ilerleyiş yapabiliriz. Söke'deyiz. Bugün yine Söke'den devam edeceğim. Çünkü yani oyunda zorlaşmaya gitmeden önce şu hem tutorial kısmını biraz daha geliştireyim hem de biraz daha oyunu öğreneyim istiyorum. Bu arada bir arkadaş <laughs> yorum olarak bir önceki videolarda görebilecek misiniz bilmiyorum. Çünkü yasaklı kelimelere girdi. Böyle biraz kaba argo konuşmuş. Benim <laughs> cahil olduğumu düşünmüş. Yani kendi cahilliğine veriyorum. Çünkü haritayı gösterirken Romanya demişim. Ama Romanya derken normalde Ukrayna seçiliymiş bastığım yerde. Ama ben mouse'umun imleciyle Romanya'yı gösteriyordum bir önceki videoda. Her neyse, buradan bu videoyu izlemeyecek büyük ihtimalle ama izlerse bu da benim cevabım olsun. Şimdi gelelim bugün ne yapacağız? Artık koyun çiftliği kurmamızı istiyor oyun bizden. Koyunlar ne istiyor ona bakıp ona göre bir ilerleme yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi burada çok büyük bir alanımız var. Araçlarımız da var. Ama koyunlar ne yiyorsa onları ekmeye başlamalıyız. İşte su vesaire başka ihtiyaçları olacak mı? Onlara bir bakmamız gerekiyor. Çiftlikleri biraz daha uzağa mı kursam? Çiftliğin boyutu ne kadar mesela? Önce ona bakalım. Geldik buraya. Animals dedim. Chicken, sheep. Ha, küçükmüş. Yani çiftlikleri biraz daha uzağa kurabiliriz aslında. Şöyle arka tarafa, arka tarafları çiftlik yapabiliriz. Şuraları şöyle. Mesela diğerleri de mi böyle? Ha, inek biraz daha büyük. Tavuk daha da küçük. Tamam. Yani şu şekilde mesela buraya eklenebilir. Yavaş yavaş geliştiririz. Ama önce tabii buraya yol getir. Ay pardon. Yol getirmem lazım. Bir yol getirelim. Roads diyelim. Yolu nasıl getireceğiz buraya? Bir döndürebilir miyiz abicim şöyle? Buraları bir dakika, buraları böyle yapmamamız lazım. Sell. Bunu da sell. Bunları satacağım çünkü daha yukarıdan şey yapmam gerekiyor. Birleştirmem gerekiyor. Bunları da yukarıya taşırız. Bir tane şöyle şey yapsak. Ya bu niye böyle yapıyor? Allah Allah. Yani yol kuramamaya başladım. Ya medium yol diyor ama görüntü başka. Burada bir şey mi yapmam lazım ki onu kullanabilmek için? Allah Allah. Çok enteresan. Peki.
Bunları taşıyalım. Şuraya bunu nasıl taşıyoruz abi? Şuraya taşı. Heh. Bunu da taşı. Yani şurası yol normalde. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Düzeltebilecek miyim onu? Şuraya da medium koymam lazım. Yani yapamıyoruz. Şöyle dörtlü koysam. Allah Allah. Nasıl yapacağım? Bir dakika. Şunu bir satalım. Bununla alakalı bilgisi olan varsa bana bir söylerse sevinirim arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaşıyorum? Ya of, hepsi aynı ya. Geri de dönemiyoruz galiba şimdi. Nasıl yapacağım? Ha, bunu yol olarak görüyor mu? Görüyor. Sadece görüntüde bir sıkıntı var o zaman. Yani yapabileceğim bir şey yok. O zaman onu şey yapacağım. Bunu mesela bir yana da taşıyabiliyor muyum? Heh. Şöyle olması lazım sanırım. Bunu niye taşıyamadım? Tamam. O zaman burayı şöyle yapacağız. Buraya da bundan koyamıyorum. Şundan koysam. Saçma sapan oldu ya. Niye böyle bir şey yapıyor? Ben anlamıyorum ki bu oyun. Buraya da bundan koydum. Evet. Maalesef bunlar yol arkadaşlar. Yani <laughs> şöyle olacak. Şuraya da bir tane şey koyacağım. Intersection. Ama yine böyle gözükecek. Bunun devamına da şunu koyacağım. <laughs> Çok enteresan oldu. Yani bunu sonradan düzeltebilecek miyiz bilmiyorum. Yani bunun düzeltmeyle alakalı bir şeyiniz varsa lütfen bana bildirin arkadaşlar. Ben olmadı şimdilik şu şeyi buraya kurayım. Oraya kadar götürsem çok saçma olacak yani bu yolların nasıl düzelteceğim ya? Buraya kuramıyor muyum bu arada? Yok, kurabiliyoruz galiba. Of, bu da öyle gözüküyor ya. Çok saçma. Müzik ne olur sen de bir git ya. Bir müziğimiz eksik yani şu anda. Çok canım sıkıldı. Bütün hepsinin görüntüsü bozuldu. Şu depo, bununla alakalı ne yapabilirim arkadaşlar? Yani bana biriniz akıl versin. Yani sheep barn'ı kurdun diyor. Ama görüntü bu. Biz hiçbir şeyi doğru düzgün göremeyeceğiz o zaman. Şimdi 6 tane inek almamı koyun almamı istiyor. Onları nereden alacağım? Marketplace'ten mi? Yo, burası satmak için. Contracts.
Burada herhangi bir hayvan alamıyoruz. Ha, buradan alacağım. Tamam, 6 tane almamız lazım. Aylık bize 696 euroya mal olacak. 3600 euroya da alacağız şu anda. Alalım. Neyse, en azından koyunlar düzgün gözüküyor bari. Yapabileceğim bir şey yok valla. Bunu düzeltmek için ne gerekiyor arkadaşlar? Sizler bana bildirirseniz, yazarsanız yorum olarak sevinirim. Yani şu görüntüden nasıl kurtulabilirim? Yani ayarlarda falan bir şey mi vardı acaba diye düşünüyorum. Yani grafiklerle ilgili falan, oyunla ilgili. Yani maalesef orada herhangi bir şey göremiyorum. Bu büyük ihtimalle bir bug. Bu kutular kutu kutu olmasının <laughs> bir sebebi olması lazım. Neyse, düzelteceğiz bir şekilde. Şimdi diyor ki bir yemeğe ihtiyaçları varmış tabii ki. Şey üretebilmek, yün üretebilmek için. Convert a field to pasture. To let them graze there. Bir alanını pastöre çevir diyor. Onu nasıl yapıyoruz? Bakalım. Buralarda var mı? Storage diyor. Storage değildir. Vehicles değildir. Şurada her şey gözüküyor burada ama pastör. Acaba dışarıda mı yapacağız onu? Burada değil o. Bir dışarıya çıkalım bakalım. Bir tane tarlanı diyor çünkü field diyor. Burada kullanmadığımız bir tane şey var mı? No planting diyor. Burada bir şey var. Bizim şey burası mıydı ya? Evet. Buraya yakın, en yakın şu var. Zaten burası küçük de. Bunu pastör neyse ona çevireceğim. Ha, convert to pasture diyor. Burada yazıyormuş zaten. Evet, burada hangi hayvan diye seçmemizi istiyormuş. Evet. Aa, ama 3 tane hayvan sığdı buraya sadece. Bunlar burada beslenecekler ve yün üretecekler. Ha, ama bir yeri daha pastöre çevirmemiz lazım o zaman. Yine küçük bir yer varsa alıp pastör yapabiliriz. Burası ne? Burası da çok küçük be. Ama bir alayım deneyeyim. Bakayım pastöre çevirirsek. Kaç? Bir tane, bir dakika ya. Buraya hiç buraya koyun sığamıyor. Bir tane sadece tavuk sığabiliyor. O kadar küçük ki. Nereye yapabilirim başka? Şuralarda bir yerler var. Bunlar çok büyük ama. Şuralar olmaz. Şurası nasıl? Burayı bir alalım. Pastöre çevirelim. Ha, buraya da 2 tane sığdı. Ya bu ne ya? Tek tek mi yerleştireceğim hayvanları? <laughs> Her yeri aldım. Heh, bir tane sığdı. Güzel. Koyunlarımız biraz farklı farklı yerlerde oldu ama yapacak bir şey yok. Burayı bence biz tekrar şeye çevirelim. Pastöre çevirince daha pahalı oluyor bu arada. Bakın şu anda 1685. Pastör yaptığında daha pahalıydı. 7500 mü neydi? Burayı mesela ekebiliriz. Herhangi bir şey eksek de olur buraya ya.
Zaten çok bir para vermeyecek. Evet. Bence yine buraya zeytin ekelim. Şimdi bu hayvanlar ne kadar zamanda şey yapacaklar? Şöyle biraz ilerletelim bakalım. Heh, beslenmeye başladılar hemen. <laughs> Direkt yere çöktüler. Ryegrass da yetiştirebilirsin. O zaman onlar... Ha, Ryegrass'ı direkt koyunlara verebiliyormuşuz. Güzel. 3 kilogram. Günde 3 kilogram şey üretiyormuş koyunlar. Bizim 6 tane koyunumuz var ve biraz yavaş işleyecek bu süreç. Eğer hava sıcaklığı yeterli derecede olursa hayvanlar dışarıya çıkarlar falan diyor. Şimdi o zaman hızlandırdım. Birazcık daha ilerletsin olayı. Buradakilerde de hayvanlar 27, 26, 25 bir şeyler yazıyor. Evet, bu arada şurayı ekmeye başladık. Çünkü ertesi güne geçti galiba. Şu an 6 kilo yün topladık. 350 kilo yün toplamamızı istiyor bizden. Oraya ekiyorlar, biçiyorlar. Onunla alakalı aşağıda şeyler geliyor. Günler geçtikçe her gün 6 kilo toplayacaksak 350 kiloyu toplamamız bayağı bir gün sürecek arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Benim ekilmemiş şurada bir tarlam var. Buraya da bir şey ekelim. Ryegrass ekersek hayvanları içeride de besleyebiliyormuşuz ama ben satılabilecek bir şey ekelim diyorum. Limon falan güzel değil. Domates olsun mesela bu sefer de. Ha, no nitrojen diyor. Dur bir dakika. Burayı bir şey yapalım. Fertilize etmemiz lazım. Ertesi gün yapıyordu galiba bunu. Nitrojen. Ya şunun hepsini yaptığımızda sanki o üçünü birden yapıyor bunu şey yaptığımızda ya. Evet. Yani bu sadece nitrojen yapıyor. Bence şunu verelim de diğerlerini de yapsın. Sonra buraya ekeriz. Başka neresi vardı? Bu bizim mi? Şu an bir şey yetişmiyor mu burada? Aa, bunlar boş. Ha, buy diyor. Bir dakika, bunlar bizim değil ya. <laughs> Ben de her yere atlıyorum. Bunlar bizim değil, tamam. Şu bizim. Burada da şu an zeytin yetişiyor. Growing diyor hala, tamam. Burada hayvanlarımız var. Burada ne var? Burada da zeytin yetişiyor. Burayı halletmeye çalışıyoruz şu anda. Ama bir tane de bundan yapmamız lazım. Potasyumu da düşük. Şimdi hazır bu tarlayı daha ekmemişken bir arkadaşımızın isteği vardı. Bir tarlanın adı Yasin tarlası olsun demişti. Bu tarlayı onun adını vereceğim bu tarlaya. Yasin tarlası. <laughs> Evet, bu tarla Yasin tarlası oldu. Sizler de isminizi veya hangi tarla olmasını istediğinizi yazarsanız arkadaşlar ona göre tarlada isminizi verebilirim. Limon ekelim. Bu sefer daha değişiklik mi olsun yoksa yine ya zeytinimiz var zaten ya, limon ekelim bu sefer de. Bunlardan bizde var mıdır? Herhalde vardır.
Confirm dedim. Artık bir sonraki gün limon ekecek buraya. Şu şey ne oldu? Daha 60 kilo olmuş. Bunları ne zaman toplayacağız? Bunları toplamak için bir şey mi istiyor acaba ya? 13 gün sonra mı? 13 gün sonra herhalde bitecek olay. Ne zaman biteceğini gösteriyor mu burada? %97 sağlığı varmış şu an. Neredeyse bir tona yakın şey çıkartacakmış galiba. Yasin tarlamız ekiliyor. Burada ne var? Burada da yine yarım ton falan bir şey çıkacak. Zeytinimiz çıkacak. Bunları pastöre çevirmiyorum tabii. Pastörize süt dedikleri acaba buradan mı geliyor ya? Şimdi düşününce daha mantıklı geldi. Pastör bu hayvanların beslendiği şey, yedikleri şey falan olabilir mi acaba? Bilemiyorum. Belki de öyle bir olay vardır yani. Hayvanlara tabii para ödemişiz. Bu aşağıdaki şeylere bakıyorum. Biraz önce bunlara bakmayı unuttum çünkü. Şu an hala 84 kilo oldu. Yani 350 kilo olmasına bayağı bir zaman var. Olmadı ben bir bekleyeyim arkadaşlar. 350 kiloya yaklaşınca hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Çünkü 320 kiloya ulaştı bizim yünümüz. Ama buradaki şey bitiyor. Çimenler bitiyor. Sonra tekrar çimenlerin büyümesini bekliyorsunuz. Ondan sonra hayvanlar yiyor. Tekrar işte şey yapıyorlar falan. Bizim kesinlikle bir yere ryegrass ekmemiz lazım. Bununla olmaz. Bu arada bu şey bitti. Zeytin buradaki tamamlandı. Limonun büyümesine daha var. 120 yazıyor bakın burada. O gün herhalde. Yani 3 ay. 120 pardon 4 ay oluyor. 120 gün 77'sinde şu an 120 günün. Bu da mesela 118'inde şu anda diye tahmin ediyorum. Yani o şekilde ilerliyor sanırım. Mesela 120 günün 90'ında bu da. Bu şekilde ilerliyorsa gayet hızlı olacak yani. Hani 4 ayda sürekli bir şeyler ekeceğiz. Yılda 3 kere şey yapabiliriz. Burada şu an işlem yavaş ilerliyor. Çünkü ben yavaş hızı aldım ama amcayı göremiyorum. Amca nerede? <laughs> Şu anda topluyor. Mahsulü topluyor. Şöyle biraz daha gördüm. Hızlandıralım şu arada. Burada hepsini topluyor. Yani %0.5 suyumuz azmış burada. Her seferinde tarlaları tekrardan şey yapmamız gerekiyor tabii. Yenilememiz gerekiyor. Bu arada şu an yün toplayamıyoruz. Çünkü yine şey kalmadı. Şundan bir yün topladık. Ama tabii diğerlerinin büyümesini bekleyeceğiz. Ya bu çimeni büyütme olayı sıkıntılı. Ben burayı tamamen yok edip şey yapacağım. Şu niye böyle gözüktü acaba? Ha, crop damage oldu çünkü şey zarar gördü. Su yetersizliğinden diyeceğim ama yağmur yağıyor yani. Neyin yetersizliği ben anlamadım ki. Şu hayvanların yününü toplarsak bu görevi de bitirmiş olacağız. Şöyle birazcık hızlandırdım. Daha hala 324.
Bakayım şunları kapatalım. Ha güzel, 440 kilo herhalde bu. 440 tane olacak hali yok. Zeytin depoya konuldu diyor. Depomuz neredeydi bizim? Burada bunlar bitecek, onu gösteriyor. Kontratlar, soğan ekmemiz lazım. Ha burada şeyler var. Ödediğimiz paralar falan. Depomuzu görebiliyor muyuz? Depomuzun içerisindekileri buradan göremiyoruz galiba. Nereden görüyorduk onları ya? Burada hayvanlar var. Burada hayvanların sağlıkları falan filan. Şuradan mı görüyorduk? Yok, burada çalışanlar var. Allah Allah. Ha, Marketplace'ten buradan görüyoruz. Tamam. Yünümüz 324 kilo olmuş. Hala havucumuz var. Soğanımız 0.86 diyor. 0.86 bize yetmiyor tabii ki. Bizim bir yere soğan, bir de evet, burayı önce bir düzeltmemiz lazım. Bence şunu ayarlayalım. Bu şeyi de, hatta bunu da yapmamız lazım. Tamam. Burası şimdi çimenlerin büyümesini bekliyoruz. Bu da bitmiş. O zaman buna da hemen şöyle yapılacakları bir ayarlayalım. Birazcık bir hızlandırsak ertesi gün olsa en azından şunları yapsın. Bak abim nasıl spreyliyor. <laughs> Hızlandırdım çünkü şeylerin büyümesi lazım. Hızlandıramamışım. Şimdi hızlandırdım. Kendi kendine bir durduruyor, yavaşlatıyor. Hani bir olay olduğunda burada gösteriyor size. Oo, ikisini bir arada yapıyoruz. Şu anda bayağı bir çalışılıyor burada. Öbür tarafa yapamıyoruz ama çünkü... Ha, yapabilirim. Şu şeylerden kurtulalım. Bundan da kurtulalım. Tamam. Burası ne durumda? Limonumuz hala büyüyor. Hayvanlar ne durumda? Ya hala 7 derece gerekli diyor. 39-40 derece olacak. Yani ne istiyor ben anlamıyorum ki. 324 kiloda kaldık. Hala şeyi arttıramadık yani. Yünü. Zeytinimiz bayağı bir fazlalaştı. Zeytini satsak mı acaba ya? Şu anda 36.80'miş kilosu. Bayağı iyi. Bir ton satsak mesela nasıl oluyor? 1000 desek 36.000 para geliyor. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Zeytin bayağı şeymiş. İyi getirisi varmış yani. Zeytin ekilebilir. O zaman bence satayım bunu ya. Bir tonunu. Hepsini de satabiliriz aslında. Hepsini satarsak da 49.000 getiriyormuş. Zeytinin bize faydası yok. Sattım. <laughs> Paramız olsun birazcık. Bakıyorum şu anda herhangi bir şeyimiz yok. 324 kiloyu Arttırmamız lazım. Bunlar niye büyümüyor? Allah Allah. Normal hızda bir çalışsınlar bakalım. Bu limon bitmek üzere. 88. günü olmuş. Şuraya artık bence ryegrass ekelim. Öbür tarafa da şey ekeceğim. Neydi? Soğan. Soğanın şeyini bitiremedik çünkü. Bunu şu anda şey yapıyor. Suladı mı? Soil. Toprağın nemi o. Nemi. Heh. Şimdi geldi aklıma. Soğan. O. Soğan için hiç iyi bir hava şartı yok şu anda. Başka bir şey ekelim o zaman. Buraya da ryegrass eksek diyeceğim ama burası da çok kötü. Ne diyor? Lack of water diyor. Yani eksek ne oluyor? Çok mu az çıkar? Harcadığımız şeye mi değmez acaba? Eksin ya. Soğan satacağız, para kazanacağız ondan. 324'te kaldı. Neden böyle oldu? Birazcık daha hızlandırayım ben bunu. Bak yine durdurdu. Kendi kendine durduruyor ya. Durdurma abi, aksın işte. Oh ne hızlı ekti. Şunlar yükseliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onlar en sona geldiğinde bu sefer artık hayvanlar yün üretmeye başlıyorlar. Limon bitmedi daha. Bunlar büyüyor. Ryegrass büyütürsek o zaman ne oldu? Yine durdu. Ha, toplamaya başladı burayı. Burada ne vardı ki ya? Ha, azıcık bir zeytinimiz var. Zeytinin adını da unutup duruyorum. Heh. Şimdi artmaya başladı. 338 kilo olmuş. Birazcık daha arttıktan sonra zaten görevi bitirmiş olacağız. Tutorial'ı bir türlü bitiremedim yalnız. Tutorial hala devam ediyor. Şimdi o koskoca şeyde sadece 6 tanecik mi koyun büyütebiliyoruz? Niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım. Birazcık hızlandırıyorum. 348 oldu. Ve evet 350 oldu. Durduruyorum. Şimdi para kazanmamı istiyor artık. Ha, 67.991 euro kazanmışım şu ana kadar. 250.000 euroyu tamamlamamız gerekiyormuş. İstersem şey de alabiliyormuşum bu arada. Borç da alabiliyormuşum. Şuradan kredi çekebiliyormuşuz. Ya kredi çekip sonra ödemek de olabilir. Ama şu an bir sıkıntımız yok bence ya. Zaten çok paramız vardı. 1 milyonla harcadık. Ama ya bir kısmını da geri kazandık bence.
Yani bu mesela yünleri satabilirim. Yünleri satarsam da bayağı para kazanırım. Şu an 37 kilo mesela şey varmış. Bunu da satabiliriz bence. Şeyden de para kazanacağız. Şu soğanı büyüttükten sonra soğandan da bir para gelecek. Burada hayvanlarımız büyümeye devam ediyor. Yünlerini büyütmeye daha doğrusu devam ediyorlar. Hayvanlarla ilgili bir sıkıntımız yok zaten. Şurada bir boş kısmımız vardı. Yani burayı pastöre çevirip satabilirim de. Evet. Sell dersem mesela 7500 diyor. Burayı çok kullanamıyorum zaten. Bir tane tavuk sığıyor yani, ne yapacağım? Sattık mı? Satamıyorum. Niye satamıyorum? Pastör olarak satamıyor muyuz yani? İçinde bir şey mi var yoksa? Yok. İçinde hayvan falan yok. Benim zaten tavuğum yok. Allah Allah, sattırmıyor. Bilemedim. Belki de pastör olarak satılmıyor. O yüzden öyle gösteriyor diyeceğim ama 7500 niye gösteriyor ben anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, sizlerden ricam, eğer bileniniz varsa şu görüntü düzelmiş. Burayı becerememişim ama görüntü düzelmiş. Bunu nasıl düzelteceğimi söyler misiniz diyecektim. Valla bir şekilde düzeldi. Bunu bir tık geri çekmem lazım galiba. Bunları taşıyamıyor muyum şu an ya? Bunu taşıyayım şöyle. Allah Allah. Gel işte şuraya. Ha, bir tane yandan mı gittik? Ne yaptık? Orayı göremedik ya. O yüzden oldu galiba. Şimdi önce şuraya bir taşıyayım. Sonra buradan da şuraya taşıyayım. Heh. Bu bir tık ileri kaydırmışım ben demek ki. Gel abi şuraya. Niye olmuyor? Heh, tamam. Bunları böyle böyle taşımam gerekecek arkadaşlar. Tamam, ben anladım. <laughs> Burayı bir düzeltirim. Bir çeki düzen veririm. Şey nasıl? Aa, güzel. Bak bu da gözüküyor. Ama o hayvanları tabii şey yapmam lazım. Yola bağlamam lazım yani. Evet. Böyle yavaş yavaş bunları buraya taşımam gerekiyor. Şimdi bununla sizi sıkmayayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.